Ben GeredeyiGez'in yeni muhabiri Eren Emir Kefeli. Bugünkü sorumuz, Gerede'ye dışarıdan bir tanıdığınız geldiğinde onu ilk nereye götürürsünüz? Gelin beraber soralım.
Mayhiye gaz yemeye.
Peki kışın nereye götürürsünüz?
Arkut Kayak Merkezi'ne.
Anladım. Çok teşekkür ederiz.
Ne demek?
Kışın mı?
Kışın diyelim abi.
Arkut Dağı'nda kayak yapmaya gideriz.
Peki-
Esentepe'de yeni açılan yer var belediyenin, oraya gideriz.
Peki yazın nereye götürürsünüz abi?
Yazın da Esentepe'ye gideriz yani burada fazla gezecek bir yer yok.
Kışın geldiğinde direkt Arkut'a kaymıyor.
Anladım. Peki yazın geldiğinde?
Yazın direkt Esentepe çıkartırım. Yaylalarımız var. Ondan sonra Tabii Keçikalemiz var.
Doğal güzelliklerimiz. Evet.
Onları götürürüm.
Çok teşekkür ederiz abi.
Gerede panayırlarına.
Başka Esentepe'ye götürmez misiniz?
Esentepe, Keçikalesi, Gerede Yaylaları.
Şehir dışından bir tanıdığınız ilk Gerede'ye gelince nereye götürürsünüz?
Panayırımız geldiği için ilk panayır yerine götürürüm herhalde.